Selam tatlımlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bizim evde 2 gündür harıl harıl temizlik yapılıyor. En son zaten görmüştünüz çocuk odasının halini. Herkes de bana bayağı bir üzülmüş. Ama gerçekten çok üzücü bir durumdu. Neden orada yaptırdın, neden orada kestirdin diyenler olmuş. Ben ustaya sordum, ben bilmiyordum o kadar toz olacağını. Ustaya sormuştum, o da yok çok bir sıkıntı olmaz, istersen bunun üstünü ört demişti. Öyle iyi ki en azından divanın üstünü örtmüştüm ama o divanın üstündekilerin hepsi toz içindeydi. Yani duvarlar 3 kere falan silinmiş, sapsarı su akmış duvarlardan. Siz düşünün geri kalan çok vahim bir durumdaydı. Dün bayağı işin kabası bitti. Fatma anne ile Tuğba yengem var, dayımızın eşi. Tuğba yenge geldi ve kızları, 2 tane de kızı var. Onlar geldi sağ olsun, onlar yaptı. Aslında yardımcı bir abla almak istiyordum ama annemlerin çok gönlü el vermedi. Yani hani hem virüs hem doğum yakın, ne olur ne olmaz diye. Onların çok gönlü el vermedi. Ben de onlara kıyamıyorum ama sağ olsunlar yine de onlar bayağı bir işi hallettiler. Size evin genel bir durumunu göstereyim şimdi. Dün koltuk yıkama çağırdık. Bu koltuklar yıkandı dün akşam makinayla. İşte kuruması için yastıkları böyle duruyor. Halılar gitti yıkamaya. Aynı şekilde salonun koltukları, sandalyeleri de yıkandı. Onların yastıkları da burada duruyor. Da bunlar biraz lekeli lekeli kalmış gibi, bir tuhaf sararmışlar. Daha tam kurumamış. Kurusun, ondan sonra artık duruma göre bakıp tekrar çağıracağız gerekirse. Mis gibi kokuyor. Bu camları sildiler, perdeleri yıkadılar. Sağ olsunlar, burası böyle mis gibi temizlik kokuyor o yüzden. Burada beşiğimiz, şifonyerimiz hala kutuda duruyor. Açamadık. Burada da kırlentler yıkanmıştı. Kırlentlerin içi buraya yığmış böyle annemler. Odamızın son hali, hiçbir değişiklik yok. Fatma annem balkonda bir şeyler yapıyordu. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Teşekkür ederim.
Halıları paketliyor.
Böyle daha iyi oldu değil mi? En azından.
Aynen. Olmazsa hurçalarım ben onlara sonra. Halı hurcu. Balkon böyle ardiye gibi oldu. Ütü masası, işte fazlalık halılar. Güzel oldu. Kapımızın camı takıldı. Böyle buğulu cam. Bu arada herkes şey yazmış. Kapının altı çok boşluk diye yazmış. Videoda ay, bir şey uçuyor. Videoda çok boşluk gibi görünüyor ama açtığınız zaman mermer dış tarafta olduğu için bayağı yüksek görünüyor kapı ama aslında o kadar yüksek değil. Şu süpürgeliği de yere doğru yapmışlar. Bunu da söyledik biz, artık değiştirecekler. Yani orayı da söküp aynı bunlar gibi düz yapıştıracaklar, düzeltecekler. Yani biraz böyle saçma olmuş.
Eşyalarımız burada duruyor aynı. Eğer bugün gelip bu süpürgeliğin altındaki yerlere mastik çekerlerse ve o kapının girişindeki süpürgeliği düzeltirlerse bugün akşam bunlara başlarız. Yani şu oda tamamen bitsin diye bekledik. Bitmiyor maalesef. Oturma odasının yastıklarının bir kısmı da burada balkonda kuruyor. Buranın storlarını da yıkamaya verdik. Onlar da bugün gelecek. Böyle burası da. Burada da bir iş yok. Sadece bu camı silecek herhalde Fatma anne. Storlarda gelince adamlar takacak zaten. İşte balkona su tutarız. Bu kadar. Evde çok bir işimiz kalmadı anlayacağınız. Sağ olsunlar neredeyse hepsini yaptılar. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi makine var. Ben bir makineyi boşaltayım. Kırlentlerin hepsini geçirdim ama 500 tane kırlent, bu kadar kırlent ne olacak bilmiyorum. Neden bu kadar fazlaymış? Şu büyüklerden 3 tanesi daha orada duruyor. Onları geçirmedim bile. Artık yüklük dolabım da yok. Bunları kaldıramam. Koltuklar kuruyunca bunları artık yerleştiririm. Bilmiyorum artık balkona mı gider. Yatak odasında şu başucumuza da koyabilirim aslında.
Öyle. Bakalım nasıl yerleştireceğim. Dolap gitti. Bize sıkıntı. Her yerde toz oldu yine. O kadar süslenmişim, makyaj yapmışım, size bir selam vermeyeyim mi? Selam tatlımlar. Bugün güne böyle prenses gibi başladım. Çünkü bugün çekim yaptıracağız. Dün en son temizlik yapıyorduk biliyorsunuz. Daha doğrusu Fatma annemin temizlik yapıyordu. Dün itibariyle sonunda temizlik bitti. Evin son durumunu artık gösteririm size. Vallahi mis gibi oldu. O kadar güzel kokuyor ki ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun. Yengemden de Fatma annemden de evi tertemiz yaptılar. Ben de kendi işlerimi halletmeye baktım dün. O yüzden videoyu devam edemedim. Bugün stüdyoda bir hamilelik çekimimiz var. Bir önceki videoda sanırım bahsetmiştim çekim yaptıracağım büyük ihtimalle diye. Biz onu konuştuk, okeyleştik. Bugün gideceğiz inşallah. Ortalama yarım saat sürecek büyük ihtimalle. Çok değil, stüdyoda olacağız. Dışarı çıkmayacağız. Zaten hamileyken dış çekim biraz zor oluyormuş. Yani en kötü ihtimal dedim ki elimde birkaç fotoğraf olsun. Stüdyoda da razıyım. Kalktım, biraz makyaj yaptım bu şekilde. Kuaföre uğrayacağım. Saçlarıma bir maşa yaptıracağım. Şimdi bir de saçımla uğraşırsam çok uzun sürecek. Saat 9.30 olmak üzere. Saat 11'de çekim var. Birazdan çıkıp kuaföre geçeceğim. Saçlarımı maşalatacağım. Ondan sonra çekime gideceğiz. Ben çekim için yeni bir elbise almadım. Onların elinde varmış. Daha böyle ağır abiye tarzı bir elbise giydiriyorlar genelde. Yani abiye tarzı dediğim düz, sade ama işte böyle uzun. Hani yakası kayık, açık vesaire. Onlardan bir elbise seçtim ben de o yüzden. Dedim şimdi elbise alacağım da gelecek de zaten doğurdum <laughs> doğuracağım. Uğraşmayayım. Hem de bir daha boşuna masraf olmasın. Bir daha nerede giyeceğim koca göbeğimle birlikte. O yüzden böyle gideceğim. Kuaförden sonra gidip orada giyineceğim. Dediğim gibi stüdyo çekimi olacak. Yine gün içinde size nefes nefese kalıyorum. Yine gün içinde size bilgi veririm. Yine görüşürüz inşallah. Birkaç gündür video yükleyemiyorum. Çok fazla yazmaya, sormaya <laughs> başlayan oldu. Doğurdu mu, ne yaptın, neredesin, ne haldesin diye. O yüzden bugün bu videoyu bitiririz inşallah. Ben de yüklerim.
Evet, doğurmadan sağ salim çekimi de yaptırdım arkadaşlar. <laughs> Ay çok şükür bu da bitti. Oğuz bir şeyler çekiyordu orada sanırım. Çektiği görüntüleri koymuş olurum zaten. Güzel geçti. 45 dakika sürdü yaklaşık. Ay bir kasıldım, bir kasıldım, poz veremiyorum. Oğuz poz veremiyor. Buramızdan aşağı böyle teller akıyordu. Saçım başım kabardı zaten. Ama güzel geçti. Zaten önemli olan hatıra kalması. Şimdi bir önceki videoda sanırım bilgi vereceğim demişim, vermemişim. Meltem Şire'ye gittim. Zaten Osmaniye'de ilk akla gelen isimdir Meltem Şire. Bebek fotoğrafçılığı da yapıyor aynı zamanda. Doğum çekimi vesaire de yapıyor. Doğumun dışında stüdyoda çektikleri 3 tane paketleri vardı. Ben albümlü olan paketi seçtim. Şimdi bir çekti. 2 çekimimiz daha olacak. Yani hamileyken çekiyor size eşinizle. Doğum yaptıktan sonra da ilk 15 gün içerisinde sanırım bebeği götürüyorsunuz. Stüdyoda bebek çekimi yapıyor. O da ikinci çekim oluyor. Onun dışında bir de işte anne, baba ve bebek olarak aile çekimi yapıyor. O da üçüncü çekim oluyor. 3 tane çekim hakkınız oluyor. Yani bu konsepti, içeriği siz belirliyorsunuz. Ve bu 3 çekimin sonunda da bir albüm hazırlıyor. Tüm fotoğraflardan oluşan bir albüm. Böyle doğum hikayesi gibi işte hamilelik, sonra bebek, sonra işte bir de aile. Artık 3 kişilik bir aile olarak. Bakalım inşallah biz sağlık sıkıntımız falan olmadığı sürece doğumdan sonra da gideceğiz nasipse. Hem bebeği çekecek hem bizi tekrardan çekecek. Ve o şekilde bize bir albüm oluşturup verecek. Ben böyle bir paket tercih ettim ama paket içerikleri vardı. Zaten bilgi almak isterseniz kendilerine yazarsanız onlar size bilgi verecektir. Şimdi evime geldim. Ay evim tertemiz. Çok mutluyum. İşim yok. Aslında çok işim var ama tek başıma yapabileceğim işim yok. Biliyorsunuz daha şifoniyerimiz kurulacak, beşiğimiz kurulacak, kıyafetlerimiz yıkanacak, ütülenecek, hastane çantam yok. Artık bunları yapacağım ufak ufak. Bu son gelecek videolar büyük ihtimalle hep böyle bebek üzerine olacak. Sizi çok sıkmak istemiyorum ama bu anları da merakla bekleyenler, isteyenler var. O yüzden bu anları da atlamayacağım. Hem de bana hatıra kalsın diye. Böyle bir süre artık bebiş üzerinden ilerleyeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi kargolarımı açacağım. Hastane çantası hazırlamaya başlayacağım malum.
Onun için birkaç pijama takımı almıştım. Onlara bir bakacağım. Eğer güzelse yıkamaya koyacağım. Yıkamaya koyacağım ne ya? Şey gibi Antalya'da katacağım derler biliyor musun? <laughs> Katacağım, yıkamaya katacağım onları. Betüş de burada yanımda. Ne yapıyorsun?
Mutfağı toparlıyorum. Merhabalar.
Her zamanki gibi iş yapıyor. Hızlıca ben şu kargoları açayım. Hem size göstereyim ne aldım ne ettim. Çok güzel pijama takımları aldım. Umarım istediğim gibi geldiyse. Bunlar 2 gündür duruyor. Temizlik var diye evde açmamıştım. Ay çok güzel değil mi? Sizi çok yukarı koymuşum. Benim zaten bir eşofman takımı hastalığım, bir de pijama takımı hastalığım var. Şöyle şey giyiyordum, hep gömlekli giyiyordum. Evde de var giydiğim zaten. Yani özellikle hastane için almadım. Kasım'da Trendyol'da çok büyük bir indirim olacak. Acayip büyük bir indirim olacak. Alışveriş için mutlaka bekleyin. Şimdi bu açtıklarımı da ben beğenirseniz eğer linkten favorileyin, Kasım'ı bekleyin. Ay bunun rengi çok güzelmiş. Tam istediğim gibi, bakar mısınız? Saten. Böyle krem. Şurada kemeri var herhalde. Bunu 38 aldım. Yine biraz bol olsun istemiştim ama önü böyle çift düğmeli. Ay çok şık duruyor. Bakın bu da altı. Belin arkası da gayet lastikli. Uzun kollu tercih ettim. Dediğim gibi hastanede giyerim diye. Bir tane elbise aldım şöyle çiçekli. Ama bu şey emziren anne elbisesi. Önü düğmeli tercih ettim. Hani hem sonra da giyebileyim diye. Etek uçlarını şöyle göstereyim size. Kamera o kadar ağzımın içinde duruyor ki <laughs> gösteremiyorum. Beli şöyle lastikli gibi. Kolu da işte fakir kol deniyor sanırım. Emziren anne elbisesi. Şurasını işte üstünü düğmeli tercih ettim. Yeşil bir elbise. Durumumuz ne olur bilmiyorum. Hastaneden çıkarken belki giyilebilir. Daha sonrasında evde giyilebilir. Su yeşili triko bir eşofman takımı almıştım. Belki hatırlarsınız. O çok güzel. Onun bir de grisini aldım. Genelde zaten ben kışın bu tür eşofmanlarla geziyorum sürekli. Oldum olası böyle geziyorum ve hep şey derlerdi. Aman işte ne biçim hep eşofmanla geziyorsun. Hiç bakımlı değilsin bilmem ne cart curt. Sonra eşofman bir moda oldu. Şu anda herkes eşofman giyiyor. O yüzden çok mutluyum. Bunun su yeşilini de almıştım. Grisini de aldım. Bunların hepsini tek bir linkte aşağıda toplayacağım. Orada detaylıca yine görebilirsiniz. Şöyle çok tatlı bir pijama takımı daha. Bunu da kısa kollu tercih ettim. Yani sıcak basar. Belki kısa giymek isterim. Genelde benim pijamalarım uzun kollu. Bu da böyle gömlekli, beyaz. Çok minnoş değil miymiş deseni? Bunun altı da şort. Bunda da 40 beden tercih ettim. Sonuçta evde giyeceğim için ne kadar bol olursa, rahat olursa o kadar iyi benim için. Pijama da o yüzden genellikle 36 değil de 38-40 alıyorum. Rahatlık bir adım önde benim için. Ay çok tatlı rengi.
Aman bunların hangisini seçip hastanede giyeceğim? 10 tane takım götürüyormuşum ben artık. Arkasına bakın, böyle nakış detayı var. Bunu da 38 beden almışım. İyi, yakası çok açık değil. Yani bu da giyilebilir aslında hastanede. Altı da yine saten ve uzun. Yine beli gayet rahat. Bunlardan artık seçim yapacağım. Bir tane de şöyle elbise şeklinde aldım. Yani elbise dediğim işte böyle bakın uzun. Dizimin hafif altına geliyor. Yine böyle yakalı, düğmeli, uzun kollu. Rengi şeyi güzel. Su yeşili, deseni de güzel. Hayvanlar varmış üstünde. Bunu da M beden aldım. Yine bu şey diğerleri gibi değil. Böyle penye kumaş, yumuşak bir kumaşmış. Olur da sezaryen olmak durumunda kalırsam dikişliyken falan gayet rahat giyebileceğim bir şey. Yani dikişliyken böyle altlı üstlü giymek yerine şöyle tek parçaları tercih ederim diye düşünüyorum. Anlatılanlara göre. Şöyle bu senenin modası biliyorsunuz. Şöyle ince triko bir hırka aldım. Kollarında böyle detayı var. Çok minnoş. Bunları giymek için sabırsızlanıyorum. O kadar uzun zamandır sadece elbise giyiyorum ki normal kıyafet giymeyi çok özledim. Bu da yine bir triko. Bunu daha önce size göstermiştim sanırım, beğendim diye. Şöyle yaka detayı var, tüllü. Normal uzun kollu bir kazak. Bu da son trikomuz. Şunun minnoşluğuna bakın. Üzerinde böyle nakışlar var. Hafif dik yaka. Çok güzel. Kış gelsin artık. Kış gelsin. Hala yanıyoruz burada. Çok sıcak. Kıyafet alışverişi bu kadardı. İçeride de şimdi birkaç bir şey göstereceğim size. Ondan önce burada iki paket daha var. Hemen bunları da açayım. Şöyle bir set aldım. Çocuk odasını biliyorsunuz düz renge boyattık. Ben sonra süslemesini yaparım dedim. Yani nasipse kendim yapmak istiyorum. Şöyle bir fırça seti aldım. İçinde işte 3-4 tane fırçası var. Büyüklü küçüklü. Bu boya kutusu. Rulo var. Buna işte takılıyor. Bir de zımpara böyle koymuşlar. Bakalım vaktim kalırsa duvarları ben süslemeyi düşünüyorum. Yani vaktim kalırsa dediğim doğumdan önce. Olmazsa zaten doğar doğmaz çocuğu odasına koyacak halimiz yok. Doğumdan sonra bakalım yapmaya çalışırım. Onun için şimdi acelemiz yok ama boyalarımızı aldım. Of, çok güzel görünüyor renkleri. Bayağı da fazla almışım. Size şöyle göstereyim. Normalde Reich boya kullandım şimdiye kadar. İlk defa Cadence boya kullanacağım. Şöyle Cadence'in odakladım mı? Ha, suratımın önünde tutarsam oluyor. Cadence'in boyalarından aldım. Turuncusu, su yeşili, şöyle kahve tonları var. Bunları buradan bakmayla çok anlayamazsınız zaten. Artık bunları kullandıkça bir şey koymuşlar içine.
Kullanırken renklerini söylerim. Hani renkleri gördükten sonra almak isterseniz yine onları da linkte olacak. Anahtarlık koymuşlar. Çanakkale hatırası. Dur yolcu yazıyor üzerinde. Yani şöyle kahve tonları, turuncu tonları biraz boya aldım. Ve işte yeşilin şu tonlarından. Bakalım yapacak mıyım, yapmayacak mıyım ama yapmak istiyorum bir şeyler. Şimdi içeride birkaç bir şey göstereceğim size. Bu arada sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Deneyimli annelerden hastane çantası için öneri alabilirim. Ortalık biraz karışık ama yani şunu unutma, işte bunu mutlaka yanına al, işte çantana bunu da koy dediğiniz ne varsa yorum olarak bırakırsanız bana çok yardımcı olursunuz. Bu soruyu Instagram'dan sormuştum. Bayağı bir öneri geldi. Öneriler doğrultusunda birkaç alışveriş yaptım. Onları hastanede çantası hazırlarken size göstereceğim. Farklı deneyiminiz olmuş olabilir. Unuttuğum bir şey olmuş olabilir. Yani sizin yorumlarınızı da dikkate alırım eğer yazarsanız. Size göstermek istediğim bir de şu pijama takımı var. Bunu da aynı yerden, Trendyol'dan almıştım, Milla'dan. Bunu da linke koymuş olacağım mutlaka. Şimdi çıkartalım. Bunu da yıkamaya atacağım. Bakın böyle yeşil tavşanlı, o kadar tatlı ki. Belki Instagram'da birçok işte görmüşsünüzdür bile genelde. Birçok kişi aldı. Çok şirin ve tiril tiril. Altı da yine aynı şekilde böyle tavşanlı, uzun. Onun dışında bakayım çocuk odasında var mı? Aslında burada size göstermediğim çok fazla şey var ama işte nasıl yapacağız artık, yerleşirken mi çekerim? Nasıl çekerim? Yoksa bir alışveriş videosu gibi hepsini tek tek mi gösteririm? Şu takımı görmemiştiniz mesela. Şöyle mini minnacık şapkasına bakın. Ayıcıklı. Hele altı. Allah'ım. <laughs> Çok tatlı değil mi? Bunu H&M'den aldım. Çok güzel, küçük aldım. Yine şöyle üçlü bir set aldım. Bunu da H&M'den almıştım. Bunu da şöyle göstermiş olayım size. Çok minnoş. Bu da böyle üçlü, bir tanesi ayıcıklı. Buydu herhalde bunun devamı. Biraz karıştırdım. Diğer ikisi düz renk. Sanırım bu bunlaydı. Evet, üçlü olarak satılıyor. Bilin bakalım bu ne? Yılbaşı kıyafetimiz. <laughs> Şuna bakın. Çok tatlı değil mi? Bunu görür görmez aklıma yılbaşı geldi. O zamana bilmiyorum artık giyebilir mi? Nasıl olur? Önden böyle çıt çıtlı. Çok tatlı. Bunu da H&M'den aldım. Bir de oyuncak aldım ama yok, gösteremeyeceğim. Yani bunların hepsini dökmem lazım. Ben kıyafetlerin hepsini bir araya toplayacağım. Etiketlerini kesmeye başlayacağım. Çünkü artık yıkanacak. Onları o zaman göstereyim. <laughs> Daha buradayız nasipse. Bundan sonra yavaş yavaş soran, merak eden herkese ne aldığımı, ne ettiğimi göstereceğim. Özellikle hamile olanlar çok merak ediyor. Hani şu anda alışveriş sürecinde olanlar çok merak ediyor. Ama bir şekilde halledeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik beni maruz görün. Çamaşırlar makineye atmadan bir gecelik daha vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Şöyle yeşil bir Gecelik yine emziren anne geceliği. <laughs> Önü şöyle düğmeli. Bu biraz iç gösteriyor gibi. Yani biraz ince. Yani hastanede giyilirse bunun üzerine sabahlık giyilmesi gerekiyor. Ama şöyle detaylarını göstereyim size, çok güzel. Bunu da Chakra'dan aldım. M beden. Dediğim gibi biraz ince yazlık. Eğer hastanede bunu giyecek olursam üzerime sabahlık almam gerekecek. Ama evde rahat rahat giyerim. Şimdi bunu da yıkanacakların arasına atıyorum. Makineyi çalıştıracağım. Size bir şeyden göstereceğim. Green Clean markası. Green Clean herhalde. Öyleydi. Markasının bebek deterjanlarını aldım ben set halinde. Şöyle bir set var. Bunun içinde deterjan, leke çıkarıcı, bir de herhalde biberon temizleyici vardı. Bir de şöyle bir set var. Bunda da deterjan ve yumuşatıcı ya da leke çıkarıcı, işte neyse setler var. Bunları da Trendyol'dan aldım. Linkini eklerim. Bir delilik yapıp bu kendi pijamalarımı da bunlarla yıkayacağım. Hem de ilk defa kullanmış olacağım. Evet, şu yumuşatıcı. Bir tane de deterjan çıkartayım. Bakalım nasıl kokuyor? Güzel mi? Sonuçta hangisini giyeceğimi bilmiyorum. Bebek de üstümde olursa onunla yıkayayım bence. Çok mantıklı. Kullandıkça deneyimlerimi sizle paylaşırım artık. Şimdi bir kahve molası. Betüş'le. Benim zaten kahvem vardı burada demlenmiş. Bundan içeceğim. Bir yandan kahvemi içiyorum. Bir yandan da ne deneyeceğim biliyor musunuz? A101'in yeni bir uygulaması çıkmış. Migros sanal market gibi aynı. Normalde Migros'u kullanıyordum. Uygulama üzerinden alışveriş yapıyordum sürekli. Eve geliyordu biliyorsunuz. Aynı şekilde A101'in kapıda diye bir uygulaması çıkmış. Ben uygulamayı indirdim. Sepetime böyle biraz bir şeyler attım. İlk defa buradan alışveriş yapacağım. Normalde A101 evime ters olduğu için çok gitmiyorum. Çok tercih ettiğim bir market değil ama evlenmeden önce evimizin çok yakındaydı ve A101'den çıkmazdım neredeyse. O yüzden buna çok sevindim. Bilmeyen varsa sizin de haberiniz olsun, böyle bir uygulaması başlamış. Deneyelim bakalım. Şimdi ödeme yapacağım. Bu şeyleri de koymuşlar. Aktüel ürünler oluyor ya, aldın aldığın gibi. Bankamatik kartı kabul etmedi. O yüzden eşimin kredi kartıyla aldım. Tamamdır, bunu da hallettik. 7.30'dan sonra gelecek poşetlerimiz bakalım. <laughs> Akşam Davuz geldikten sonra büyük ihtimalle şifonyeri ve beşiği kurmaya başlayacağız. O zaman da tabii bu videoyu bitirmiş olurum. Yeni videoya başlarız inşallah.
Şimdi akşama arka tarafta odada biraz işlerimiz olduğu için bunları buraya astım. Zaten çok fazla yok. Birkaç parça bir şey var. Size bir şey söyleyeyim mi? Bebek koktu ev. Gerçekten böyle ne kadar naif, ne kadar narin bir kokusu var. Bunları bebek deterjanıyla yıkadım. Kururlar. Yarın öbür gün ütülerim, kaldırırım. Ondan sonra artık karar veririm hangisini nerede giyeceğimi. Bir de hatırlarsanız annem bir ara geldiğinde buradaki çeyizleri indirmişti, yıkayıp ütülemişti. Onun içinde de böyle bir gecelik pijama falan vardı. Göstermiştim size hatırlarsanız, mavili falan. Onları zaten annem yıkayıp ütüleyip kaldırmıştı hurçta. Oğuz akşam onları indirtirim. Dediğim gibi bunları da ütüledikten sonra karar veririm artık ama sanırım elbise daha rahat kullanılıyor. Şöyle dize kadar düğmeli tarzda olanlar. Yine bir takım da uzun alırım. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı olur yatmam gerekirse. Çok fazla da yanımda bir şey taşımak istemiyorum. Evimiz yakın zaten. Eve hazırlar bırakırım. İhtiyaç olursa eşim de alır. Neyse onları hastane çantası şeyinde konuşuruz. Eğer bu akşam dolabı bitirirsek yarın da bebişin kıyafetlerini yıkamaya başlarım. Zaten mini minnacık bir makinede iki makinede hepsi yıkanır diye düşünüyorum. Ben bu videoyu daha fazla uzatmayayım. Şimdi burada bitireyim. Bir aksilik çıkmazsa dediğim gibi mobilyayı kurmaya başlayacağız. Ben de yeni videoya başlarım. Yorum bırakmayı unutmayın bana. Tavsiyelerinizi dikkate alacağım mutlaka. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.